Ali sen söyle hadi. Part.
Part 18.
Evet. Woo! Part 18 başlar başlamaz Ali beni yeniyor.
Lan hani iksir golemini atmayacaktın? İksir golemini atmayacaktın. Bu ne ya?
Unutmuşum Ali Bey.
Ve ben de iksir oynayacaktım hani.
Bu ne? Ah, yendim seni. Muhabbeti ben az önce emoji attım ya, komik olsun diye attım ya. Ne dalga geçiyordum sanma. Normalde benden iyi oynuyorsun. Diyorsun. Normalde benden çok iyi oynuyorsun. Ben de şu an kutu attım. Bok
Arkadaşlar benim sesim kapanmış.
Nasıl kapanmış?
Ali bekle. Biraz atacağım şimdi istek. Hemen atamam da bir işim var.
Şimdi ben sana atıyorum. Dostluk savaşı. Ya da sen at, ben bilmiyorum ki o şeyi.
Tamam. Çok iyi bir tur atacağım. Dur dur.
Ya da bekle bekle. Ben tuvalete gidip geliyorum. Sen o zaman bir tane maçı yap.
İyi tamam.
Ya, tamam.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda Part 18.
Tamam Hakan, bekle.
Part 18'di değil mi? Evet, part 18. Benim unutma hastalığı var.
Abi adam çok fena dalıyor ama ya. Ağlatacak bu adam beni şimdi. Ben şimdi uyuyamam ki ağlamaktan. Ben bugün çok ağlayacağım. Adamın attığı karakterlere bak. Baksana şuna. Adam milyon tane karakter attı. Öldürüyor beni. Çok güzel. Oo. Hah. Cadıyı attı. Bunu attı. Benim adamı yenme şansım yok. Adam çok fena saldırıyor şu an bana. Adam beni... Oh. Yeniyor. Bak bir de tekledi. Ben bu oyundan nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum ya. <laughs> Attığı karakterlere bak ya. Bak bir de şey atıyor ya. Benim bu adamı yenme ihtimalim yok ki. Adam gitmiş en güzel karakterleri seçmiş. Ben gitmişim boktan boktan karakterleri seçmişim.
Geldim Muhammed Emin. Tablet düştü. Lan tablet nereye gitti? Tablet uçtu.
Ne yapsam acaba? Düzgün bir şey verse şaşardım. Ya.
Bye. Tot pot.
Çok sinir edici bir şey. Ali bir konuşsana, bir şey yapacağım da.
Senin bildiğin.
Dünyanın en sinir bozucu oyunu.
Hadi at. Hadi at Clash Royale.
Ali bekle, bir sıkıntı oluşmuş bende. Tamam. Telefondan arıyorum. Telefondan arıyorum. Şunu
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
de shut up. Atıyorum Ali istek. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.